İyi günler. Ee, ben Fırat Bey'le görüşmek için gelmiştim ama.
Ee, Fırat Bey henüz gelmediler. Ee, isterseniz bekleyin veya notunuz varsa ileteyim.
Tamam, ben beklerim.
Buyurun.
Yemek teklifimi kabul ettiğini söylemek için buraya kadar gelmene gerek yoktu. Arasan da yeterdi.
Ee, şey, ben aslında Fırat Bey'i görmek için <laughs> gelmiştim.
Ee, Fırat gecikir biraz. Yani yorgundur muhtemelen. Dün gece biz birazcık çalıştık da o yüzden. E sen de burada bekleme istersen. Yani odama geçelim. Çay var, kahve var. Sonra sıcak samimi bir sohbet ve komik olmayan saçma sapan espriler. Yani hepsi var.
Olur.
Olur, tamam. Ee, hayrola bu arada siz Fırat'la ne için görüşecektiniz? İş mi?
Yok, işle ilgili değil.
Anladım. İş değilse o zaman geriye çok fazla bir seçeneğimiz kalmıyor. Elif'le mi alakalı?
Nereden biliyorsun?
Çok popüler bir konu aşk. Biz de dün gece konuştuk biraz Fırat'la.
E neden yaptığını anlattım sana. Ne dedi? Niye aramıyormuş?
Yani aslında arayamama gibi bir şey değil de... sanki söylemek istediği bir şeyler varmış da söyleyemiyormuş gibi konuştu.
Ya herkesin ortasında aşkını ilan etti. Daha neyi söyleyemiyormuş? Birden ortadan kayboldu. Telefonlarını açmıyor kızın. Mesajlarına cevap vermiyor. Geri de dönmüyor. Bak, bu durum Elif için çok zor. Hakan'dan sonra tekrar birine güvenmeye başlamışken... Alper, eğer sana bir şey dediyse lütfen söyle.
Yani çok aşık olduğunu, çok sevdiğini söyledi ama yani bilmiyorum, ben de anlamadım.
E neden böyle yapıyor peki?
Ben istersen bir kez daha yoklarım.
Gerçekten yapar mısın?
Senin için pek çok şey yaparım. Ama sen henüz farkında değilsin.
Buraya geldiğimden Elif'in haberi yok. Ee, eğer duyarsa parçalar beni.
Ama sen de benim için bir şey yapacaksın.
Ne gibi bir şey?
Balık. Bu öğlen Boğaz'da.
Bir saat sonra. Biraz işim var çünkü.
Tamam, anlaştık.
Senin ne işin var burada? Elif bitti, şimdi sıra sende mi? Ay, gerçekten köpek balıkları gibisiniz ya. Elif Fırat'ın, sen de Alper'in etrafında böyle dolaşıyorsunuz. Hayır, ne kadar büyük bir parça koparırsam kârdır diye mi? Hı?
Bana bak. Ben Elif gibi kibar olmam. Senin o saman saçlarını elime doladığım gibi bütün İstanbul'u sürüye sürüye dolaştırırım.
Alper o büyük aşkından bahsetti mi sana? Yıllardır peşinde koştuğu, aşkından deli divane oldu o kadından. Hı? Hayır yani böyle bir aşkın gölgesinde yaşamayı kendine yedirebiliyorsan sen bilirsin. Onun burada ne işi vardı?
Özel bir mesele Sude'ciğim. İkimizin arasında ne oldu? Bir şey mi oldu?
İkinizin arası... <laughs> Ay Alper, o şapşala kadar düştün mü ya?
Sude. Birincisi sözlerine dikkat et. İkincisi kıskanacaksan da git başka yerde kıskançlık krizlerine gir. Üçüncüsü dünyanın artık senin etrafında dönmediğini kabul etsen iyi olur. İzin verirsen çalışmam lazım.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.